Merhaba, ben Nesibe. Yeşilin Elinden YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle meşhur Ankara tava tarifi paylaşıyorum. Mis gibi yumuşacık lime lime dağılan inciğiyle ve et suyunda pişmiş lezzetli mi lezzetli şehriyesiyle tam bir ana yemek. Umarım videoyu izlerken keyif alır, beğeni ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsınız. Bir tencereyi ocağa alalım. Ocağın altını en yüksek seviyede açalım. Tencerenin içerisine 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı koyalım. Ben bu videoyu çekerken acelem olduğu için düdüklü tencere kullandım. Eğer sizin vaktiniz varsa isterseniz normal tencerede de yapabilirsiniz. Tabii ki o zaman pişme süresi biraz daha uzayacaktır. Yağ artık yeterince kızdığı zaman kuzu incikleri tencereye alalım. İnciklerin ilk tarafını 3-4 dakika kadar mühürleyelim. İlk tarafları 3-4 dakika kadar mühürlendikten sonra incikleri ters çevirelim. Yine yüksek ateşte inciklerin ikinci tarafını da 3-4 dakika mühürleyelim. İnciklerin iki tarafını da mühürledikten sonra ocağın altını orta hararete getirelim. 1 çorba kaşığı domates salçası ekleyelim. 1 çorba kaşığı biber salçası ekleyelim. 1 tutam tane karabiber ekleyelim. 1 tutam kuru biberiye ekleyelim. İnciklerin üzerini geçecek kadar sıcak su ekleyelim. Benim kullandığım incikler iri olduğu için, düdüklüm de küçük olduğu için ben bu kadar ekledim. Eklediğimiz salçaları suyla mümkün olduğunca karıştıralım. Ve et yemeklerine çok yakıştığını düşündüğüm bir tutam tane kişniş ekleyelim. Bu tane karabiber, tane kişniş ve bir tutam da biberiye kesinlikle kemikli et yemeklerinde çok lezzetli oluyor. Elinizde varsa mutlaka ekleyin. Ve incikler yumuşayana kadar pişirelim. Ne kadar pişireceğimizi süre olarak söylemiyorum. Çünkü bu sizin kullandığınız tencereye ya da düdüklüye göre değişir. Siz zaten kendi düdüklünüzün ne kadar sürede pişirdiğini bilirsiniz. Yayvan bir tavayı ocağa alalım. Ocağın altını orta hararette açalım. Tavanın içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyelim. Tereyağı artık eridiğinde tavaya şehriyeleri koyalım. Ben toplamda 2,5 su bardağı şehriye kullandım ve orta hararette şehriyeleri düzenli olarak karıştırarak güzelce kızarana kadar kavuralım.
5-6 tane sivri biberi gördüğünüz gibi çok ince olmayacak şekilde yemeklik doğrayalım. Benim kullandığım yeşil biberler gördüğünüz gibi iriydi. Sizin kullandıklarınız daha küçükse sayıyı artırabilirsiniz. Bir tane iri boy kapya biberin çekirdeklerini çıkartalım ve gördüğünüz gibi aşırı küçük olmayacak şekilde yemeklik doğrayalım. Biz bu hazırlıkları yaparken ara ara da şehriyeyi karıştırmayı lütfen unutmayalım. Aksi takdirde şehriye yanar. 2 tane domatesi çok küçük olmayacak şekilde yemeklik doğrayalım. Eğer Ankara tavayı salçasız yapmak isterseniz en başta eti pişirirken hiç salça kullanmayıp bu aşamada domates miktarını kendi zevkinize göre artırarak salçasız da yapabilirsiniz. Şehriyeler gördüğünüz gibi iyice kavrulduğu zaman ocaktan alalım. Fırına dayanıklı bir kabın içerisine kavrulmuş şehriyeleri alalım. Aynı tavanın içerisine bir yemek kaşığına yakın tereyağı ekleyelim. Ve tereyağı eridiği zaman önce yeşil biberleri tavaya alalım. Yeşil biberleri 1-2 dakika kadar kavuralım. Biberlerin o güzel kavrulmuş kokusu çıkmaya başladığı zaman kapya biberleri ekleyelim ve onları da 1-2 dakika kadar kavuralım. Yeşil biberleri de kapya biberleri de çok fazla öldürmeyelim. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen tuşuna basıp yorum kısmına da küçük bir yorum bırakırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Domatesleri de ekleyelim ve 1-2 dakika kadar da domateslerle birlikte kavuralım. Domatesleri de çok fazla öldürmeyelim. Ve bu mis gibi biberli domates karışımını şehriyelerin üzerine ekleyelim. Damak zevkimize göre tuz ekleyelim. Yine damak zevkimize göre karabiber ekleyelim. Ve çok az kekik ekleyelim. Bütün bu malzemeleri güzelce karıştıralım. Ve malzemeleri tepsinin her tarafına eşit gelecek şekilde güzelce yayalım. Artık iyice haşlanmış olan incikleri tepsiye güzelce döşeyelim. İnciklerin arasına da gördüğünüz gibi süslemek için domates dilimleri koyabilirsiniz. İnciklerin üzerine de biraz tuz gezdirelim. Ben inciklere tuzu bu aşamada koyuyorum. Siz isterseniz incikleri haşlarken de koyabilirsiniz.
Şehriyelerin üzerine incikleri haşladığımız sudan gezdirelim. Kullandığımız her bir bardak şehriye için 2 bardak su kullanıyoruz. Ben 2,5 bardak şehriye kullandığım için 5 bardak su kullandım. Eğer et suyu yeterli gelmezse kalan su miktarını kaynar suyla tamamlayabilirsiniz. Eğer kuzu inciklerin dış kabuğunun nar gibi kızarmasını istiyorsanız et suyundan kuzu inciklerin üzerine de bol bol dökün. Eğer bu tarifi başkalarının görmesi için tarifin linkini paylaşırsanız ve mutfağımda hazırladığım diğer lezzetlerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup zil sesini açarsanız kanalımın büyümesi için bana büyük bir destek vermiş olursunuz. Bir kaşıkla şehriyelerle et suyunu gördüğünüz gibi yavaşça karıştıralım. Ve Ankara tavayı önceden ısıtılmış alt üst ayar 200 derece fırında şehriyeler et suyunu çekene kadar pişirelim. Benim fırınımda yaklaşık 35 dakika sürdü. Ankara tava fırından çıktıktan sonra bir 10 dakika kadar dinlendirelim. Böylelikle şehriyeler kendini daha iyi toparlayacak. Gördüğünüz gibi kuzu incikler nar gibi kızardı. Şehriyelerse o domatesli biberli sosla, etin suyuyla müthiş bir tat aldı. Bu meşhur Ankara tavayı evlerinizde kesinlikle denemenizi isterim. Gördüğünüz gibi şehriyeler tane tane ve saf et suyu ve sebze suyuyla pişti. Müthiş bir lezzeti var. İncikler ise lokum gibi pişti ve çok lezzetli. Gördüğünüz gibi çatalı dokundurduğunuzda kendi kendine dağılıyor. Hiçbir güç uygulamaya gerek yok. Ve üzerleri de gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Umarım bu meşhur Ankara tava tarifini beğenmişsinizdir ve siz de evlerinizde dener, sevdiklerinizle birlikte afiyetle yersiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Başka tariflerde buluşmak üzere, sevdiklerinizle birlikte afiyetle kalın.